Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Mübarek Ramazan ayının içerisindeyiz. Elhamdülillah. Ramazan ayının ilk 10 gününü bitirmek üzereyiz. İkinci ve üçüncü 10 günler Allah'ın buyruğu, Allah'ın rahmeti, mağfireti, günahlardan azat olma günlerini yaşıyoruz. Hadis-i şerifte de Peygamber Efendimizin buyuruyor ki her kim Ramazan ayına erişir de o ayın içerisinde bir ay oruç tutarsa Ramazan ayında Allah onun geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlar buyuruyor. Gel bak, geçmiş günahlarını bağışlıyor. Hemen devamında da gelecek günahlarını bağışlıyor. Halbuki bu hadis-i şerife benzer hadis-i şerif çok yerde geçer ama Aşere-i Mübeşşere hakkında geçerdi. Aşere-i Mübeşşere 10 kişi cennetle müjdelenen şahıslar bunlar. Bunlar hakkında söylenmiş bir hadis-i şerif biliyoruz. Fakat baktık ki Cenab-ı Allah öyle bir rahmet ilahi olarak bize Ramazan ayını göstermiş ki ve bu aya kim yetişir de bu ayı oruçlu geçirirse buyuruyor Efendiler Efendisi Peygamberimiz, Allah onun geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlar diyor. Gelecek. Şu sıralarda dikkatinizi çeker mi bilmiyorum. Benim dikkatimi çekiyor. Sanki İstanbul'da hiç Ramazan yokmuş gibi. Eyüp Sultan Camii'ne gidiyorsunuz. Orayı ziyaret ediyorsunuz. İşte orada mübarek zat var, Ebu Eyyub'u. Etrafında lokantalar açık, giren, çıkan, yemek yiyen, kapalısı, açık olanı, kadınlar falan. Durmadan öğlen yemeği yiyor herkes. Ramazan yok gibi sanki. Bu da aramızda yani insanlığın, Beni Adem'in yaşadığı insanların, şu zaman dilimi içerisindeki insanların sanki İslam'dan ürkmüşler, korkmuşlar, nefret etmişler, soğumuşlar. Efendim İslam'dan sanki adeta intikam alırcasına İslam'ın emri olan bir orucu tutmama efendim şeyine, yarışına girmişler. Allah sonumuzu hayra vesile eylesin. Demek ki ihlas olmadan hiçbir şey olmuyor. İhlas olacak. İhlas nasıl bir şeydir? İhlas peygamberin ihlasına benzer. Peygamberin arkadaşlarının ihlasına benzer. Bir Ebu Bekir'deki ihlas, bir Ömer'deki, Osman'daki, Ali'deki radıyallahu anh efendilerimizdeki ihlas bizde olmadığı için bunlar oluyor.
Peygamber Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de 13 sene Mekke dönemi geçirdi. Ebu Cehil baş düşmanlık yaptı, değil mi? Hatta bir gün Darün Nedve'de oturuyorlar. Müşriklerin hepsi orada buluşuyorlar günde sabahtan akşama kadar oturuyorlar, yiyip içip böyle tavaf edenlere bakıyorlar. İşte orada zaman geçiriyorlar. Diyor ki Ebu Cehil, Allah'a yemin ederim ki diyor, Allah'a inanıyor kafir. İnanıyor ama yine de ebedi cehennemlik oldu, ebedi kafir oldu Ebu Cehil. Eğer diyor şu Kabe'de ikide bir Muhammed gelip burada iki rekat namaz kılıyor, bir daha görürsem onun boynuna, boğazına basacağım ayağımla diyor. Yemin ediyor. Yemin ediyor. Görüyor musunuz? Nelerle meşgul oluyor insanlar. Allah'ın sevgilisi ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn diye Kur'an-ı Kerim'de taltif olunan bir peygamberin diyor ki boğazına basacağım diyor yemin ederek Ebu Cehil. Ve peygamberimiz o gün geliyor, bir müddet sonra orada namaza duruyor. Ebu Cehil'e diyorlar ki Ebu Cehil ağa geldi namaza durdu. Buyur hadi bakalım ne yapacaksan. Göster hünerini diyorlar. Buna gaz veriyorlar. O da gidiyor peygamberimizin yanına yanaşıyor, geri dönüyor. Geri dönüyor, geliyor. Ne oldu diyorlar ya. Hani ayağınla basacaktın Muhammed'in boğazına. Nereye basıyorsun diyor ya. Benim Muhammed'le benim önümde diyor kocaman bir hendek açıldı diyor. Ateş kaynıyor böyle fışkırıyor yukarı doğru diyor. Ve diyor çok diyor kanatlar gördüm diyor, kanat. Ondan sonra da oturuyor, yüzünün rengi solmuş, böyle sanki birisi onu adeta kırbaçtan geçirmiş, korku içerisinde böyle bakıyor sağa sola Ebu Cehil. Adamlar tabi diyorlar ki ya işte senin şeyin bu kadar, sen adam olsan ne olur? Biz sana Ebu Cehil diyoruz ama cehillerin de cahiliymişsin sen falan filan. Kahkahayla alay ediyorlar. O da tabi mahcup oluyor. Fakat bu Peygamber Efendimiz bunu anlatıyor sahabelere. Medine döneminde anlatıyor böyle oldu diye. Belki Mekke döneminde de anlatmıştır. Diyor ki Peygamberimiz Ebu Cehil evet geldi diyor. O manzarayı görünce diyor kaçtı diyor geri. Eğer benim boğazıma diyor basmak üzere inat etseydi o kanatlar meleklerin kanadıydı diyor. Melekler o kanatlarıyla Ebu Cehil'e her vurmasında Ebu Cehil'in bir uzvu parça parça olacaktı diyor. Parça parça. Bir melek düşünün ki kanadıyla vuruyor Ebu Cehil'in kafasına, Ebu Cehil'in kafası kopacaktı diyor. Koluna vursaydı öbür melekler de sıraya girmişler. Kolları kopacaktı, bacakları kopacaktı, elleri kopacaktı vesaire. Bütün vücudu paramparça olacaktı diyor Peygamberimiz. Ne anlıyoruz bundan?
İşte bu videoları dinlemiyorsunuz. Dinlemeyenler için söylüyorum. Kardeşim dinleyin. Namaz nedir? Peygamber nedir? Bakın dünya üzerinde Müslümanlar gerçek peygamberin kıldığı namaz gibi 2 rekat namaz kılmış olsa hiçbir kimse o kafir olanların ne kadar sürülü, sürü sürü, sürüyle kafir varsa Amerikalısı, İngiliz'i, Fransızı bilmem nesi, hiç kimse o namaz kılan bir adama ne yapamaz? Zarar veremez. Neden? Ebu Cehil zarar veremedi. Peygamberimiz tek bir kişiydi. İki ayağının bastığı yer peygamberin işte olduğu yerdi. Ama öbürleri binlerce insan vardı Mekke'de müşrik. Hepsi bir araya gelseydi peygamberi paramparça etme cüretine girseydiler belki kim bilir neler olurdu. O cüreti de kendilerinde bulamadılar. Neden? Çünkü peygamberde bir iman gücü var. İşte o peygamber bizim peygamberimiz olduğuna göre Allah bize o gücü vermiştir aslında. Ama kullanamıyoruz, kullanamayız. Bizi Cenab-ı Allah korumaz kardeşim. Neden korumaz? Keşke korusa. Çünkü hala biz bugün 20. asır bitiyor neredeyse. Efendim promosyon, bankadan alınan promosyon helal mı haram mı? Hala faiz midir değil midir münakaşasını kavgasını veriyoruz. Böyle Müslüman olur mu hiç? Ya faizdir kardeşim, faiz bitti. Hayır efendim faiz değildir. Öbür oradan kafayı çıkarıyor hemen. Niye faiz değildir? Devlet veriyor. Devletin her verdiği helal mıdır? Devlete bakarsan meyhanelerden vergi alıyor. O vergiler faiz alıyor. Merkez Bankası harıl harıl mı faizle çalışıyor. Kardeşim haramlar giriyor bizim cüzdanlara. Girdiği için işte o zaman peygamberdeki feyiz bizde olmuyor. Ebu Bekir'deki feyiz bizde olmuyor. Biz namaz kılarken geliyor adam boynumuzu kesip gidiyor. Melekler yok ortada. Peygambere var da bize niye olmasın? Bize de olur ama işte o imanın gereği yerine gelmiyor. Ya veyleta leyteni lem yettegiz fulanen halila diyor Cenab-ı Allah. O zaman mahşer günü geldiği zaman <clears throat> ah bu adamlar Müslüman mıdır? Müşrik midir? Onu kitap yazmamış. Ama diyor ki keşke ya Rabbi şu adam var ya bu benim dostum olmasaydı. Ben bunu dost edinmeseydim. Arkadaşım olmasaydı keşke. Bu beni yoldan çıkardı, bu beni azdırdı, kızdırdı vesaire yaptı. Ya Rabbi bu keşke benim dostum olmasaydı. Olmasaydı kardeşim.
Allah sana zorladı mı ki bunu dost edineceksin? Sen Müslümansın, gitmişsin dinsiz, imansız adamı, müşrik adamı dost ediniyorsun. Onunla kol kola geziyorsun. Onunla el ele tutuşuyorsun, tokalaşıyorsun. O dünyalar senin oluyor. Ama sen hani Müslümandın, çok güzel Müslümandın. Deden de, hadi deden de bir de üstelik müfessirdi, Kur'an tefsiri yazıyordu deden, Allah rahmet eylesin. Ona bir şey demiyoruz. Ama sen öyle dedenin bir torunu olarak gidiyorsun. Nerede cehennem biletini almış adamlarla beraber oturup kalkıyorsun. Kardeş gibi onunla sarmaş dolaş oluyorsun. Ondan sonra da mahşer günü diyorsun ki ya Rabbi keşke şu adam benim dostum olmasaydı. Ben bunu dost edinmeseydim. El mer'u ala dini halilihi fel yanzur. Ehadukum men yuhallil. Yuhallil diyor Cenab-ı Peygamber. Kişi kiminle arkadaşlık yapacaksa dikkat etsin diyor. Dikkat etsin. Oturup kalktığınız, seni çok seviyorum ya, canım gibi seviyorum, sen bambaşkasın, namaz kılmıyorsun, efendim putlara tapıyorsun, bilmem rakı içiyorsun, şunu yapıyorsun ama çok mertsin ama, çok mertliğin var ya, o dürüst olman beni bayıldıyor falan demeyesin sonra. Eğer diyorsan işte o zaman diyecek ki Allah'ın Kur'an'ı diyeceksin ki ya veylete aleyteni lem ettehiz fulanen halila. Şu felanı halil edinmeseydim, dost edinmeseydim, arkadaş edinmeseydim diye dizlerine vuracaksın. O gün gelmeden kendine dikkat et. Niçin ehli İslam, peygamber aşığı, Allah dostlarını dost edinmiyorsun da nerede sarhoş, nerede sözünde durmayan, nerede serseri, nerede ahmak, nerede uyuşturucu içenleri, ya onlara arkadaşlık ediyorsun ya, yalancı, dolandırıcı, burada dediğini şurada inkar ediyor, bilmem ne, dünya çıkar için olmadık, efendim entikralar, o neler neler neler. Peki ne kazandırdı sana şimdi? Ahı vah kazandırdı. Dizlerini dövüyorsun, keşke şunu dost edinmeseydim. Niye edindin o zaman? Peygamberimize diyor ki kişi dostunun, arkadaşının dini üzeridir diyor. Dini üzeridir. Kişi, şimdi okuduk şeyi mübarek evet, sahabelerin de birçok sahabelerin de bu hadisten, hadis-i şeriften çok etkilendiklerini görüyoruz. Ya Resulallah biz onların yaptıklarını yapmasak bile öyle midir? Evet diyor Peygamberimiz. Siz onların yaptığı gibi içki içmeseniz de, yalan söylemeseniz de, promosyon yemeseniz de, velev ki onları dost edindiğiniz için işte bu dizlerinizi, ellerinizi vuracaksınız. Keşke şunu dost edinmeseydim. Dostuna çok dikkat edeceksin. Senin dostun senin gibi namaz kılan olacak, oruç tutan olacak, zekat veren olacak, dindar olacak, takva olacak, yalan söylemeyecek, efendim haram yemeyecek. Canım bu asırda da ya işte böyle devlet veriyor falan falan demeyeceksin. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz nasıl namaz kıldıysa biz öyle bir namaz kılalım. Ne biçim teravih böyle? Teravihe benziyor mu Allah aşkına? Bir defa Sübhane Rabbiyel Ala diyemiyoruz.
Bunun sonu nereye gidecek? Nasıl namaz bu? Paçavra gibi yüzümüze çarpılacak diyen Peygamber Efendimiz buyuruyor. Allah sonumuzu hayırlara vesile eylesin. Şu mübarek Ramazan'ı hakkımızda hayırlı, güzel, şefaatçi, şahit eylesin inşallah. Allahu Teala geçmişlerimize, ölmüşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. El Fatiha.